Kedi çocuk ve kaybolan doğum günü pastası.
Yarın doğum günü için heyecanlı mısın Greg?
Evet, kertenkele balonlar var, kertenkele süsleri var. Kertenkele pastam bile var.
Hey, bu harika Greg. Ama benim doğum günümde bir Usta Feng partisi yapacağım. Heyya! Ya! Ha! Hay, hay, hay,
Oh. Bence kertenkele partisi daha iyi. Hadi, neredeyse hazırlanmıştır. Süslemelerim. Ve kertenkele pastam.
Ya çok üzüldüm Greg.
Evet, ben de öyle. Ama bak, istersen hemen yandan Usta Feng süslemelerini getirebiliriz.
Connor, Greg'in üzüldüğünü görmüyor musun?
Bakın. Ninjalino izleri. Demek ki pastamı gece ninjası çaldı.
Onu geri alacağız, değil mi Connor?
Tabii, ya da... Hayır, alacağız. Bu senin partin Greg. Pijamaskeliler, hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
Son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Hadi gidip pastamı geri alalım. Kertenkele mobile.
Usta Feng Partisi'nin nesi güzel biliyor musun?
Ah, sürüngenler aşkına. Hey, bu benim pastam. Peşlerinden gidelim.
Tebrikler Ninja Nilolar.
Ah!
İşte pijamaskeliler de geldi. Pastamı mı merak ettiniz?
O senin pastan değil, kertenkelenin pastası.
Artık değil. Bu benim partim.
Hem davetli bile değilsiniz. Şimdi oyun oynama vakti.
Doğum günün yoksa doğum günü partinde olmaz. Özellikle benim pastamla. Ha?
Hey, gece ninjası. Eminim seni parti oyunlarında yeneriz.
Ne dedin sen?
Hadi körebe oynayalım he?
<laughs> Sanki beni yeneceksiniz. Ama istiyorsanız kutuda bomba oynayalım ha?
Ama ben körebe oynamak istiyorum.
Bu benim partim. Oyunu ben seçerim tabii ki.
O zaman oynamıyorum.
Zaten oynamanı istemiyorum.
Siz gece ninjası ile oynayın. Ben pastayı alırım.
Aa, biz yine de oynayabiliriz.
O zaman hazır olun. Ninjalar kutu. Tamam. Müzik durana kadar yana veriyoruz. Kutu kime geçerse kağıdını açıyor.
Ne müziği?
Ha ha!
Ne? Ne? Ha?
Ha! Ha! Müzik durdu işte. Ne kadar şanslıyım. Tamam, tekrardan. Yine ben de. Aa, yeneceğimi söylemiştim size. Ne? Hala kağıt mı var? <laughs> Çok şanslıyım ben. Sonunda. Aa, bakın içinden de ben çıktım. Gece ninjası her şeyi başarır.
Olabilir.
Ha?
Ama pastayı biz aldık. Evet.
Yakalayın.
Kertenkele aşkına kedi çocuk pastamı buldun.
Aa, ama şu pastaya bak kertenkele. Aa, ne kadar harika.
Usta Feng pastası istemiyor kedi çocuk. Hadi gidelim.
Ama... Aa. Hey çocuklar, durun. Aa, neler oluyor? Aa!
Kedi çocuk.
Aa, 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 yakaladım. Aa, aa!
Teşekkür ederim.
Aa!
<laughs> Hoşça kal. Ninjaliler, pastaya dikkat edin. Üzgünüm zavallı pijamaskeliler ama pasta benim. Görüşürüz.
Hayır, dur.
Yine ne oldu ya?
Başka bir oyuna ne dersin? Yoksa yenileceksin diye mi korkuyorsun?
Korkmak mı? Peki, sandalye kapmaca ve kazanan da
Vay canına, bir sürü usta Feng balonu var.
Oh.
Ay.
Aa, ben ilk turda eğleneceğim. Sonra pastayı alacağım. Sen gece ninjasını benim için olabildiğince oyala. Yani oyunu kaybetmelisin.
Oyunu kaybedeceksin kedi çocuk.
Balonlar, balonlar. Ah, evet tamam.
Hayya! Pekala. Müzik durduğu zaman herkes oturmalı. Tabii sandalye varsa. Müzik! Elendin doğum günü çocuğu.
Oo, buna inanamıyorum. Çok şanssızım ben.
Gece ninjasını asla yenemezsin.
Yapışkan kertenkele.
Hadi oynayalım. Ha?
Affedersin, sandalye dolu.
Görüşürüz kuş beyinli, elendin.
Aa, kuş tüyü aşkına sen çok iyisin.
Geriye ikimiz kaldık pisi pisi. Ama bana yenileceksin değil mi? Çünkü yenilmezsen pastayı yere atarım.
Bunu yapamazsın.
Ha öyle mi? Bu benim partim ve kazanmazsam kimseye pasta vermem.
Kedi çocuk, ona izin vermen gerekiyor.
Ha, görüşürüz pisicik.
Süper hızlı kedi. Bu sandalye dolu mu?
Ne? Ne? Nasıl? Ne?
Ama kedi çocuk, gece ninjası kazanmalı demiştik.
Ne?
Ama bu balonlar parti için çok güzel olacak, öyle değil mi? Ha?
Sen ne yapıyorsun pis yapışkan kertenkele? Ninjalar!
Hayır.
Tamam tuttum.
Ne? Hayır! O benim pastam.
Ah!
Hey!
O gece ninjası ortada yok. Anlaşılan yenildiğini artık anladı.
Ama pastayı da riske ettin.
Ama sonuçta aldık. Ayrıca bu usta Feng balonlarını da.
Beni hiç dinlemiyorsun. Kertenkele partisi olacak.
Sadece bunu düşünüyorsun kertenkele. Ne kadar güzel göründüklerine bir baksana. Ha? Muhteşem usta Feng pastası.
Ben kertenkele pastası istiyorum ama anlaşılan buna kaldık. Ama değişmek ister misin benimle?
Aa!
Asla.
Asla.
Hey!
Evet, değişelim.
Hayır. Usta Feng pastası mı?
Evet, bu harika bir pasta.
Gerçekten harika. Öncelikle buraya basarsan...
Ha? Neler oluyor?
Aa, bu normal bir pasta değil. Bu bir yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta.
Yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta mı?
Yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta mı?
Evet, en üstteki kata kadar ışıklar yandığında her yere krema saçmaya başlar. Ve herkes kremayı temizlerken de her yere yapışırlar. Ve partimi mahvetmek de neymiş görürler.
Herkese krema yapışırsa hiçbiri kertenkelenin partisine gelemez.
Üzgünüm kertenkele. Hepsi benim hatam. Bir hata yapmış olabilirim ama şimdi benim bir fikrim var. Kahraman olma zamanı.
Yaşasın.
Şimdi mumları üfleyelim. <gasps> Ha? Bu sesler de ne böyle?
Unutmayın, ilk binen kazanır.
Kazandım.
Bu kafasız pijamaskeliler ne yapıyor? Durun bakalım, bu da bir oyun mu yani?
Hadi bir kere daha.
Oh! Ha! Kertenkele mobile ben bindim. Kazandım. Ne? Uh-oh.
Aa, teşekkür ederim kedi çocuk.
Durun Ninja Lilo'lar, hiç komik değil. Hadi. Çekilin size işe yaramaz şeyler.
Hadi temizlen.
Kendini temizlemesi için de pastanın patlamasına izin verir miydi?
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
<laughs> Dilek tutmayı unutma.
Bu harika bir parti oldu Greg.
Teşekkür ederim.
Ha? Usta Feng balonları mı? Kertenkeleli olsun istemiyor muydun?
Bu doğru ama bunlar sana.
Vay canına. Sağ ol Greg. Bunları kendi partime saklayacağım. Usta Feng'li parti olacak söylemiş miydim? Usta Feng'li süslemeler ve Usta Feng pastası ve Usta Feng oyunları olacak. <laughs> Ha bir de Usta Feng müziği. <laughs>